Evet. Kesme çıta kulaklı e, yaylı dönerli pulluk çok soruluyor bizden. Pulluk da bazı özelliklerini anlatayım. Pulluğun şasesi yüz yirmiye yüz yirmi şase. Ara mesafeleri doksan santim. Normal şartlarda bunu seksen beş santimden yapılıyor. Fakat müşteri isteğine göre ara mesafeleri doksan santim yaptık. Ee, daha iyi bir akıcılığı olsun diye. Normal bizim standart e, yaylı pulluğumuzun dönerlisi diye düşünün. Pulluktaki ek özellikler inç ayarlarının tam otomatik olması. Ee, gördüğünüz gibi biraz daha ön tarafta işçiliği daha ince ayrıntılar olan bir pulluk. Bu görmüş olduğunuz pulluk sert ve taşlı arazilerde e, güzel bir sürüm yapmak üzere, bir de insanların tek başına kullanabilmeleri için gerek inç ayarları gerek yüksekliği her şeyi kendi başına yapabilmesi için yapılan bir pulluk. Tekerlek sistemi burada görmüyorsunuz fakat tekerlek sisteminde de gördüğünüz gibi birçok ayar var. Hem yükseklikte hem de ileri geri almada. Böyle çok güzel bir pulluk.